Evet, yeni videodan merhaba. Bu videoda yine çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Projemizi oluşturmadan önce mutlaka öğrenmemiz ve dikkate almamız gereken bir konu. AdSense'te başarı stratejisinde hangi dil ve ülkelere yönelmeli? Şimdi neden geliriniz 10 kat değişebilir? Bu neden çok önemli? Çünkü AdSense'ten hangi ülkeden sitenize trafik çektiğinize göre AdSense geliriniz değişiyor arkadaşlar. Hem de çok ciddi değişiyor, öyle böyle değil. Az sonra ben size kendi AdMob kazançlarım üzerinden de bunu göstereceğim. Şimdi her tıklama eşit değildir. Bazıları 10 kat değerlidir. Mesela Amerika'dan alacağınız bir tıklama Türkiye'den alacağınız bir tıklamaya göre 10 kat, hatta belki bazen 100 kat bile daha değerli hale gelebiliyor. Hangi dil daha çok ödeme almamızı sağlar? Gelirin yarısını etkileyen ülke ve dil stratejisini öğrenin. Bunu şimdi çok net bir şekilde anlayalım. Çünkü projemizi kurmadan önce bu çok önemli. Şimdi neden ülkelere göre farklı ödeme alırsınız? Çünkü reklam veren bütçeleri farklıdır. Az önce finanstan, sigortadan falan bahsettik. Şimdi Amerikalı bir finans şirketi ile Türk bir finans şirketi aynı bütçeye sahip değil. Yani JP Morgan'ın herhalde 500 milyar dolardır belki piyasa değeri. Türkiye'nin en değerli bankası Garanti Bankası'ydı. 10-15 milyar dolar civarındaydı. Şimdi bu ikisinin reklama ödediği para elbette farklı. Reklam veren bütçeleri farklı olduğu için de farklı ödeme, yani tık başına bize kazandırdığı kazançlar da farklı oluyor. Burada kriterler tabii kişi başı gelir ve ekonomi gücü. Burada Amerika en önde yer alan ülkelerin başında geliyor. İngiltere gibi ülkeler de önemli. Yani Avrupa'nın, Batı Avrupa ülkeleri diyelim, Japonya, Kore, bunlar da önemli. Reklam talebi, burada rekabet önemli. Mesela Türkiye'de diyelim en kolay kredi veren bankalar aramasında reklam veren banka sayısı 20. Çünkü Türkiye'de 15-20 tane banka var. Belki 30'dur, tam sayıyı bilmiyorum. Amerika'da 200, 300, 500 belki banka var. Yani tam sayıyı bilmiyorum ama 500'se de şaşırmam. Ürün fiyatları önemlidir. Tabii ki ürünün satış fiyatından bahsediyor bu. Siz bir ürünü, aynı ürün olabilir bu. Türkiye'de 10 dolara satıyorsunuz. Amerika'da aynı ürünü 30 dolara satabiliyorsunuz. Burada tabii kazanç daha da büyük olduğu için reklam başına ödenen para da değişiyor. Dijital pazarın gelişmişliği, bu zaten ABD'de ortaya çıkmış bir şey. En çok kazandıran ülkeler açık ara Amerika Birleşik Devletleri'dir. Hangi konuyla ilgili site kuracaksanız kurun. Benim size tavsiyem, İngilizce bilginiz de varsa, artık çok olmasına da gerek yok. Yani yapay zeka da var ama tabii ki yine de Yani birçok çalışma yapmak için orta seviye İngilizce bilgisi gereklidir. Amerika Birleşik Devletleri AdSense'in en yüksek CP'sine sahip ülkedir. Her konuda bu böyledir. Kanada'da yine çok yüksek bir CP'ye sahiptir ama Kanada'nın nüfusu düşük. Yani doğrudan Kanada'ya dönük bir proje, mesela diyelim yine kredi üzerinden gidelim. İşte Kanada'da en kolay kredi veren bankalar demenizi tavsiye etmem. Onun yerine İngilizce içerik giriyorsanız İngilizce yazın, zaten Kanadalılar da arar bulur. Ama tabii daha spesifik, yani böyle bölgesel yönelim önemli. Amerika o yüzden hedefimiz olmalı. Çünkü Kanada'nın 10 katı nüfusu var. Yine İngiltere de önemli bir ülke. Burada tabii rekabet için araştırma yapabilirsiniz. Amerika'da hani Amerika çok değerli bir piyasa ama rekabeti çok yüksek. İşte o yüzden İngiltere'yi de seçebilirsiniz. Avustralya, Yeni Zelanda, Almanya ve Kuzey Avrupa, yani İsveç, Norveç gibi ülkeler. Yani İtalya, İspanya falan da iyidir de hani onların dilleri de farklı olduğu için hani iyi bir alan yakaladıysanız tabii ki olabilir. Özellikle İspanya'da İspanyolca olduğu için hani dünyada da 500 milyonla 1 milyar arası bir konuşan kitle var. Onu da düşünebilirsiniz. Şey de çok düşük değil CPC değeri. Ya zaten burada da aynı şeyi söyledik. Yani bu ülkeler yine iyi kazandırır ama hani tier, yani ilk kesimdeki ülkeler kadar güçlü değildir. Tabii ki hani bir Japonya'yı mesela tavsiye ederim ama Japonya'da çok böyle niş bir konu bulursanız deneyin derim. Çünkü dili falan çok farklı olduğu için gerçekten çok zorlanırsınız. Kore'de keza aynı şekilde. Düşük gelir getiren ülkeler Türkiye'de ne yazık ki burada. Ne yazık ki diyorum, sebebi şu. Aslında Türkiye'nin hani ekonomik anlamda bu ülkelerden çok gelişmiş olduğu bariz açık. Türkiye'de dijital reklamlar halen çok iyi getiri sağlamıyor. Bu sanırım biraz toplumumuzun konuya olan ilgisiyle alakalı. Yani burada dürüst olmak gerekirse kendim de bir konuyla ilgili, yani bir ürün satın alacaksam hani dijital reklama tıklayıp da ürün satın aldığımı çok hatırlamıyorum. İnternetten alışveriş alışkanlıkları da bizde hani en güvenilir neresiyse oraya gitme şeklinde. Hani misal Trendyol'dan ya da Hepsiburada'dan satın alma şeklinde. Bu Amerika'da gerçekten farklı. Yani bir web sitesi kurun diyelim kendiniz. Bu site üzerinden de çok rahat bir şekilde Amerikalılar alışveriş yapabiliyorlar. Hani güveniyorlar bir şekilde. Yani böyle bir nokta da var. O yüzden Türkiye düşük gelir getiren ülkeler arasında CPC de bu anlamda düşük. En çok kazandıran dil tabii ki İngilizce. Daha sonra Almanca, Hollandaca ve İskandinav geliyor ama arkadaşlar unutmayın. Hani Almanca hadi 80-100 milyon konuşanı var ama Hollandaca falan bunların konuşan insan sayıları çok düşük. İskandinav dilleri de keza öyle. İyi bir niş yakaladıysanız tamam. Yani diyorsanız ki ben şurada bir açık gördüm İsveç dilinde. O zaman İsveç için bir site kurabilirsiniz ya da bir işte YouTube'da yapabilirsiniz. Yani YouTube'da aynı mantıkla çalışıyor. YouTube AdSense de aynı mantık.
Ama onun dışında İngilizce, Almanca, işte belki İspanyolca ilerleyin. Yani bunlarda da dediğim gibi iyi bir niş bulduysanız devam edin. Türkçe içerik neden az kazandırır? Bundan bahsettik zaten. Reklam verenlerin bütçesi düşüktür. Çünkü yani dijitale çok fazla şey ayrılmıyor. Bizim halkın eğilimleri yüzünden. Belki ileride bu değişebilir. Bundan dolayı da şey düşüktür. Ekonomik istikrarsızlık hani buraya ekledik ama onu hani son dönemdeki yaşanan şeylerden dolayı söyledim. Hani her zaman ekonomik istikrarsızlık buradaki şeyleri etkilemez. Sonuçta insanlar sürekli bilgisayar alımına falan devam ederler. Ama tabii ki belirli dönemlerde bu konularda da hani ekonominin kötü gitmesi, işte enflasyon etkisi vesaire, bunları da düşünmek lazım. Evet, kazanç için 3 farklı strateji önerisi. Strateji 1 İngilizce ve ABD. Ben de size bunu tavsiye ederim. Yani eğer Türkçe olmayan bir konu üzerinden ilerleyecekseniz, yani Türkçe proje yapmak istemiyorum diyorsanız, İngilizceniz de orta seviye ve üzeri ise mutlaka İngilizce ve ABD'yi hedefleyerek bir konu seçebilirsiniz. Burada niş konu da olabilir. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Ben bir ara Radiologist Salary diye bir web sitesi kurmuştum. Yani Amerika'daki radyoloji çalışanlarının maaşları ve buradan hani öyle çok yüksek olmasa da ayda böyle 50-100 dolar arası para kazanmıştım 3-5 ay diyeyim. Sonra hani siteye ilgimi kaybettim. Rekabet de yüksek olduğu için benden daha fazla siteye ilgi, yani kendi sitelerine ilgi gösterenler önüme geçti. İlk sayfaya çıkmıştım bu kelimede. Yani Amerika'da Radiologist Salary diye aratıldığında birinci sayfada çıkıyordu site. Bu çok basit bir örnek. Bakın ne kadar niş bir konu. İngilizce, Amerika, Amerika'daki radyoloji çalışanları, onların maaşla ilgili arama yapanları. Yani böyle bir alana. Aylık araması da 5000 mi öyle bir şeydi yani. O kadar niş bir alanda. Hani böyle projeler geliştirebilirsiniz. İkinci strateji Almanca, Hollandaca. Rekabet daha düşüktür. Evet, bu bir etkendir. Yani buradaki rekabetin inanılmaz yüksek olduğunu unutmamak lazım. Almancayı da yani tavsiye ederim. Strateji 3, mikro niş artı global. Evet, bu en güzeli gibi görünüyor. Yani diyor ki çok düşük, yani mikro bir niş bulun ve globale şey yapın. Yani globalden kastım ne? Sadece Amerika'yı hedeflemeyin, Almanya'yı hedeflemeyin. Mesela Best Pet Insurance Germany. Şimdi bu İngilizce bir arama ama Amerika'da bu aramayı yapanlar da var ya da Kanada'da.
Vardır yani, illa vardır. Student Credit Card USA. Yani şu mesela zor bir niş. Ama mesela siz bunu Student Credit Card diyebilirsiniz. Sadece bu nişe yönelebilirsiniz ve İngilizce konuşan tüm ülkeleri hedeflersiniz. Sadece bu kelime üzerine Student Credit Card. Diyelim bir site açtınız. Bu sitede 500 tane yazı girdiniz. Her yazıda bu kelimeyi, bu cümleyi geçirirsiniz. Mesela bu bir projedir. Ve orada Amerika'yı hedeflemezsiniz. İngilizce dilindeki her ülkeyi hedeflersiniz. Bu da bir tutabilecek bir konudur. Evet, stratejimiz hazır. Ben şimdi size strateji hazır ama hani bu anlattığımız konuyla ilgili detaylı olarak kendi raporlarımla ilgili de bir şey göstermek istiyorum. Onu gösterip ondan sonra bitirelim. Şimdi bu benim AdMob'da kazandığım, yani bir dönem kazandığım gelir. Bakın arkadaşlar, dikkat edin. Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi rapor, hani burada bu raporu bir analiz edelim. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayalım. Şimdi gözlemlenen E, B, G, B, B. Yani 1000 gelir başına maliyet demek bu. Ki özür dilerim, 1000 gösterim başına. Şimdi 1000 gösterim başına ABD 143 TL kazandırmış. Filipinler ise 12. Bakın 12 kat fark var arada. 12 kat. Hindistan 10 TL, 14 kat. Kanada 87 TL kazandırmış. Yani bir ABD kadar olmasa da Kanada'da yani Hindistan'ın 8 katı. Şimdi Türkiye'de bir şey hatası var. Ben bir web sitesinde sürekli görüntüleme aldırıp bu veriyi doğru bir veri değil ama Türkiye'de yani yaklaşık 15 TL falandır. 15-20 TL falandır. Bakın Avustralya 142. Amerika ile neredeyse aynı. Şimdi bu ne demek? Şu demek. 1000 gösterim almışım ben. 1000 gösterim. O gösterim eğer Filipinler'den alınmışsa 12 TL kazanmışım. Ama o gösterim Amerika'dan alınmışsa 143 TL kazanmışım. Bunu siz tıklama olarak da düşünebilirsiniz. Bu mobil uygulama olduğu için hani gösterim başına gelen şeyi gösteriyor. Almanya mesela 78. Bakın Birleşik Krallık 74. Bakın Arap Emirlikleri düşmüş 21. Nijerya 11. Hindistan'ın üstünde. Suudi Arabistan 13. Gana mesela bakın Afrika ülkesinden almışım ama 6 TL. Bakın Hong Kong 50 TL. Güney Afrika önemli bir alan. Nüfusu çok yüksek değil ama niş bir konu varsa neden olmasın. Bakın Japonya yüksek alanlardan biri. Aslında az önce konuştuğumuz konuların aynısı. Yani Amerika en büyük pazar, Avustralya, İngiltere, işte Almanya, bunlar yüksek kazanç sağlayan ülkeler, Kanada. Yani bir proje yapacaksanız Türkiye için eğer niş bir projeniz yoksa, yani Türkiye için ya da genel bir projeniz, Amerika'yı hedeflemenizi tavsiye ederim. İngilizce bir web sitesi açmanızı, İngilizce bir içerik üretmenizi tavsiye ederim. Bu en çok kazandıracak stratejidir. Bu da bunun ispatıdır. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Zaten sunumumuzu da bitirmiştik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.